Da bir nevi tedavisi kişiye görev verme, iş yapma, hedefi olması ve o yüzden bu hedeflere dikkat etmemiz gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Yani çocuğun günlük ders dışında, yani ders dışında böyle evin içinde de yapacağı görevler olması gerekiyor ve kesin böyle net şeyler. Mesela çocuğa ya sen kendini hiç hiç geliştirmiyorsun, geliştir kendini diye böyle genel tabirlerle hedefe ulaşamayız. Çocukla beraber oturup artık yani ergenlik döneminde onunla oturup bu hafta yapacağı hedefleri belirlemek lazım. Ve Süleyman Bey vurguladığı gibi kısa vadeli, işte 5 yıllık hedefi nedir? 5 yıl sonra hangi üniversiteye başvuracaksın değil de bu hafta ne yapacaksın? Hatta eğer çocuğunuzun böyle kararlardan hızlı vazgeçme potansiyeli varsa, mesela anne astronot olacağım, anne vazgeçtim ressam olacağım, acaba aşçı mı olsam diye böyle çok fazla fikirlerini değiştiriyorsa onunla bir hafta değil belki 3 günlük hedefler koymanız lazım. Kesin olması lazım, ölçülebilir dediğimiz ulaşılabilir. Özellikle real olmayan hedefler koymak çok tehlikeli, özgüvene de çok ciddi manada zarar verebilir. Şunun gibi İngilizceden sürekli 30 puan alıyordun. Bir ay sonra 100 puan almanı bekliyorum. Yani bu çocuğa çok ciddi manada özgüvende negatif yansır. Gerçekçi ve tabii ki deadline koyma. Bilirsiniz modern dünyada erteleme, procrastination dediğimiz özellik çok yaygın. Ondan dolayı deadline koyarak bu hedefleri yapmak gerekiyor ve burada bir soru geldi. Onunla birleştirmiş olacağız. Çocuğun ilerideki hayatta kendi hedeflerini belirlemesi için ve kendisini daha iyi tanıması, kendisine uygun hedefler koymak için tatil dönemleri çok güzel değerlendirmek lazım. Böyle farklı kulüpleri denemek, farklı işte faaliyetleri yapma, programlar gibi böyle bu alanı biraz geliştirmek lazım. Çocuk denedikçe, siz de onu gördükçe kendi hedeflerini ileride belirlemek için daha da yardımcı olacak. Ve biraz hedef koyarken de motivasyona dikkat etmek lazım. Yani temsil sistemine göre işitselse işte ona iltifat etmeye, kinestetikse ona böyle duygularla veya küçük böyle hediyeler vererek onu övme, görselse onu böyle motive edecek, ileride neye ulaşacağını gözünün önünde bulundurmak, göstermek. Mesela onun resmini çıkarmak. Mesela çocuğa ben şunu alacağım bitiminde diye onun fotoğrafını yapıştırarak o manada biraz hedef çalışma yapılması gerekiyor. Ve bu kesinlikle çok çok önemli bir alan. Öbür türlü ileride bu konuda çocuk zorlanabilir. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Çocuğun günlük olarak en az 2 saat serbest saatler olması lazım. Mesela çocuğa da aşırı yüklenme ve program koyma çocuklar için şu manadan tehlikeli.
Çocuk ileride boş zamanı nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Mesela özellikle bunu askerde olan insanların psikolojisinde de oluyor. Onları çok sıkı tutuyorlar. Sonra boşluğa çıktığı zaman eğer onu güzel yönetemiyorsa çok farklı alanlara geçiş yapıyorlar. Ondan dolayı çocuğu yavaş yavaş o serbest saatleri nasıl değerlendireceğim onu da öğretme adına günlük en az 2 serbest saat yapmak lazım diyebiliriz. Yani hedefle alakalı çok şey söylenebilir ama kısa olarak bunu vurgulamış olduk.
Gayet güzel özetlemiş oldunuz Nurzat Hanım, vaktin darlığına. Evet, burada videomuz vardı. Onu artık YouTube kanalımızda paylaşmış olalım. Yani velilere düşen noktalar. Ve zor hedefleri, zor işleri, yani fil tekniği dediğimiz fil tekniğiyle çözmemiz, küçük parçalara ayırarak, yani gözünde çok büyük olan çalışmaları, işte ne yapacak mesela bir sınava hazırlanacak. Yani bunu gerçekten kapasitesine, seviyesine, burada tabii çok iyi bir gözlem yapmamız gerekiyor çocuklarda. Ona göre parçalayarak günlere, işte haftalara, aylara doğru bir şekilde bölerek bu çalışmaları takip etmek gibi. Mesela çok kitap okumak istiyorum bir hedef değil, değil mi Nurzat Hanım? Hayal. Yani o hayali hedefe dönüştürmek için işte günlere bölmek, haftalara bölmek, bunlar çocuklar için güzel noktalar. Ve özellikle duygu ve düşüncesine önem verme noktasında da, yani çocukta ağırlıklı olarak bu dönemde hipotetik düşünce geliştiği için, yani siz işte bir plan yaparken o da diyor ki ya bir de şöyle de yapabiliriz aslında, buraya da gidebiliriz aslında. Yani onun planlarını yapmasına da müsaade etmek, onun fikir üretmesine de müsaade etmemiz gerekiyor ki burada özellikle bu cümle Süleyman Bey'in yani eğitimlerde çokça vurguladığı duygular yok edilemez, yön değiştirir. Yani duygularını yok etmeye çalışmayacağız. Onları doğru yönlere kanalize etmek, özellikle de sanat burada çok güvenli bir alan. Mesela burada bir beyin MRI sonuçlarını görmüş oluyoruz. Mesela müzik beyinde çok güzel bir etki yapmış oluyor. Yani beynin önemli noktalarını harekete geçirmiş oluyor. Sanat alanını her zaman özellikle kendimiz için de beraberce onlarla ortak paylaşımlarda sanatta güvenli alanda buluşmalı ve onların zihinsel çalışmalarına bu anlamda da ve ruhsal çalışmalarına katkıda bulunmamız gerekiyor ki 21. yüzyılın ihtiyaç duyulan mesleklerine kişileri yetiştirmiş ve geliştirmiş olalım. Özellikle Gelecek yüzyılda çok önemli bir alan çok çok öne çıkacak. Yani yapay zekayla, işte böyle teknik bir takım yazılımlarla yapılamayan şeyleri yapabilecek olan kişilerin doğru yetiştirilmesi adına Harvard Üniversitesi'nin yapmış olduğu çalışmada sosyal becerilerin özellikle geliştirmiş olan bireylerin yani %85 oranında hayatta daha başarılı oldukları, yani takımdaşlık, uyum, iletişim, bu tip alanları özellikle madde madde çalışıp çocuklarımızla ve sosyal becerilerini de geliştirecekleri onların ortamlar sağlamamız gerekiyor. Bunları tek tek dantel gibi adeta örmemiz gerekiyor çocuğun ruh dünyasında diyebiliriz Süleyman Bey.
Peki.
Evet. Son bir uygulamamız vardı. Bu uygulamayı yapabilecek miyiz? Değerli yöneticilerimize mi soralım Süleyman Bey?
Zeynep Hanım, arzu ederseniz bu noktada bu uygulamayı da yapıp bununla bitirelim. Sonra da değerli Resul Bey'in, Süleyman Bey'in ve zaten katılımcılar sağ olsun aktifler kanaatlarını alıp onunla son sözlerimizi de bitirelim.
Evet.
Evet. Ergenlerle nasıl konuşuyoruz? Şimdi karşılaştığımız zor durumları ekrana getireceğiz ve orada ilk aklımıza gelen, yani beynimizin bize, limbik sistemimizin ilk söylediği durumu biz karşınıza yazmış olacağız. Ama sizden bununla ilgili pozitif dönütler, yani bu durumu biz çocuklarımıza nasıl söyleyebiliriz? Bir uygulamayla beraberce bunu yönetmiş olacağız. Pratik yapacağız yani birlikte. Evet, şimdi değerli anne babalar, biraz çalışma zamanı. Birlikte şimdi çocuklarımızın duyguları üzerinde biraz çalışalım. Evet, çok gürültü var o gün, dehşet bir gün. Yani çocuklar sizi artık çok rahatsız edercesine karşılarınıza çıktılar ve siz diyorsunuz ki yani ne bu hal, biraz sessiz olman gerekmiyor mu? İşte benim başımı ağrıttın. Bunun yerine acaba ne desek bu durumu çözebiliriz? Süremiz başladı. Chat'ten yazıları bekliyoruz.
Soru çok zor diyorlar değerli <laughs> katılımcılar. Resul Bey'den gelen. Bir aktivite teklif edelim.
Evet.
Haydi çocuklar beraber bir şey yapmaya ne dersiniz?
Komşular.
Komşular rahatsız olacak.
<laughs>
Şu anda sessiz olma saati. Bağırmadan sakin ton ile dışarıya çıkartırdım. Lütfen biraz alçak sesle, biraz sessiz olursanız her şey için, herkes için iyi olur. Başkalarını rahatsız ettiğimizin farkında mıyız? O andaki psikolojime göre farklı tepkiler veririm diye Ensar Bey açık açık yazmış.
Evet. Peki. Biz de insanız diyorlardı ya Süleyman Bey biraz önce. Evet. Başka bir problem gündeme geliyor şimdi. Ondan önce bizim ekibimizin yazmış olduğu cümleye bir bakalım. Alçak sesle konuşmamız ortamı daha çok rahatlatacak. Biraz daha sessiz olabilir miyiz diye tonajın psikologlarımız daha uygun olacağını söylemişler Süleyman Bey. Evet, şimdi başka bir problemle karşılaşıyoruz. Yani oda acayip dağılmış ve yani dehşet, girilecek gibi değil odaya. Her yer işte mutfaktan tabaklar gelmiş, her yer bulaşık içinde kalmış ve anne çıldırmış durumda. Diyor ki yani bu ne hal böyle, beni deli mi edeceksiniz, ben miyim sizin hizmetçiniz, çabuk toplayın burayı mı demeli, yoksa başka ne dese daha güzel bir sonuç alabilir. Buyurun, cevapları bekliyoruz.
<laughs> Fatma Hanım çarpmış yani.
Buyurun Nurzat Hanım.
Kızlar, bu ne hal böyle? Hemen topluyoruz hep beraber. Hadi hareket. Birazdan birlikte spor yapacağız. Beni hiç düşünmüyorsunuz. Birlikte toplayalım. Şimdi temizlik zamanı. Buraya toparlarsan çok mutlu olurum. Şimdi 5 dakika herkes gelsin şurayı hızlıca toplayayım. Odanla savaşmaya hazır mısın? Herkes üzerine düşeni yaparsa ortalık dağılmaz. Ben odamı toplamaya gidiyorum. Birlikte oda toplama oyunu oynayalım. Sen çok temiz birisin. Konuşmak istediğin bir durum var mı? Sana yardımcı olmak isterim. Sert çıkışlar genelde ters teperler. Mümkünse yumuşak dille rica edebiliriz şeklinde. Aslan yattığı yerden belli olur diye böyle bir sürü güzel örnekler geldi değerli katılımcılardan Zeynep Hanım.
Evet, çok teşekkürler Nurzat Hanım. Psikologlarımızın cevabı nedir? Bir bakalım. Anladığım kadarıyla epey eğlenceli vakit geçirmişsiniz. Şimdi temizleme zamanı. Nasıl temizleyelim sence? Şeklinde eklenmiş. Evet ve çocuğumuz ağlıyor. Çok da anlamsız bir konuda ağlıyor. Ve hani bizim dediğimiz bir şey var. Hem suçlusun hem güçlüsün diye. Yani hem ortalığı karıştırmış hem de ver yansın edercesine ağlıyor. Evet, nasıl yaklaşırdınız değerli anne babalar? Cevaplarınızı merakla bekliyoruz. Buyurun.
Git odanda ağla. <laughs> Çok güzel.
Çocuğumuz ağlıyor sorusu ergen için geçerli mi? Beraber ağlayalım mı? Ağlaman orada o yokmuş gibi davranırım. Git başka yerde ağla. Sağlayabilirsin, ağlayabilirsin. Ağlamak rahatlar. Rahatladıktan sonra konuşabiliriz. Ağla. Ağlarsan seni anlayamam. Sakinleşene kadar seni burada bekliyorum. Biraz ağladıktan sonra konuşalım. Ağlamak çözüm mü? Ağlayıp durma. Ağlaman bitince konuşabiliriz. Ağla da rahatla kızım. Koşulsuz sarılmak, sakinleşince konuşmak. Hemen sebebini öğrenmek isterim.
Çok güzel.
O şekilde cevaplar gelmiş. Seni anlıyorum
Evet.
diye cevaplar geldi.
Çok güzel. Psikologlarımız da şöyle cevap verdi. Ne hissettiğini anlıyorum, biraz ağlamak senin de hakkın diyerek başlarsak onun EQ'suna da hitap etmiş oluruz diyoruz. Sunumumuz burada bitiyor. Nurzat Hanım, Süleyman Bey. Tüm katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Etkin bir katılım oldu. Buyurun. Evet, son sözleri almış olalım.
Ben öncelikle Zeynep Hanım, Resul Bey'e, Süleyman Bey'e söz hakkı verip ardından sizlerle devam ettikten sonra son sözleri birkaç hatırlatmam olacak. Onunla bitirelim arzu ederseniz. Resul Bey.
Hocam teşekkür ediyorum bu değerli vaktinizi bizim için ayırmanızdan ötürü. Her şey mükemmeldi. İnşallah yeni bir oturum, yeni bir programla tekrar karşılaşmabilmeyi umut ediyorum.
Memnuniyetle Resul Bey. Süleyman Hocam.
Ben de değerli vaktiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca bütün katılımcılara da bu etkin katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Benim şöyle bir teklifim olacak Süleyman Hocam.
Buyurun.
Acaba yapılabilir mi? Teknik olarak mümkün müdür? Şimdi bir işin anne baba boyutu tamam, bir şekilde iki program ele almaya çalıştık. Yetmez ama bir de bu ergen çocuklara yönelik, yani onların dinleyebileceği, yani onların gözünden anne babalarla yaşadıkları sorunlar, onlarla alakalı ergen çocukların nasıl hayata bakmaları, hayatlarını nasıl şekillendirmeleriyle alakalı bir seminer, bir iki seminerde böyle düşünsek nasıl olur?
Biz bu teklifi Süleyman Hocam memnuniyetle sizden gelen, yani tabii bizim ilk açılımımız Nijerya'ydı. Ben buradan başta Ahmet Hocam olmak üzere tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Batı açılımımız Romanya'ydı. Kazakistan zaten bize çok büyük destek verdi her zaman ama Avrupa adına Almanya'da özellikle şu son dönem çok ciddi bir teveccüh var. Sizden gelenleri biz hocam özelden de görüşüp ekibimizin gündemine sokarak biz onu mutlaka yani zaten burada değerli katılımcıları bu ilgi ve sıcaklığı görünce ki ilgi asla zaten dikkat ediyorsanız kişisel değil.
Yani tamamen bir ekip çalışmasını biz burada seslendiriyoruz. Zannediyorum ekibin güzel çalışmalarından pozitif elektrik alınıyor. Biz de sizlerden öyle. Biz bunu hocam gündemimize alırız. Daha önce böyle eğitimleri biz bireysel dediğim grup koçluklarında ve okullarda veriyoruz. Bunu aynı şekilde burada zannediyorum Nurzat Hanım psikologlarımızla değerlendirir. Zeynep Hanım yönetimde, Nurzat Hanım biz kararlaştırırız Süleyman Hocam. Biz bunu sizlere sunmuş oluruz. Tekrar organizasyonlar yaparız diye düşünüyorum. Ne dersiniz Zeynep Hanım, Nurzat Hanım, Süleyman Bey'in bu değerli teklifine?
Güzel olur. İnşallah ergenlerle de buluşmuş oluruz, gençlerle.
Evet.
Evet, iyi olur yani. Demek ki yani bu programdan bir memnuniyet var. O yüzden çok değerli çocuklarınızla da bir etkileşim kurma teklifi sundunuz. Biz de bunu en güzel şekilde değerlendirerek bir program mutlaka düşünmek isteriz tüm ekiple ve yakın zamanda böyle bir organizasyona evet diyoruz diye düşünüyorum ekiple.
Zaten o zaman tamam, Nurzat daha çok çalışma Nurzat Hanım'a düştüğü için eğitim koordinatörümüz için Süleyman abi biz bunu şimdiden kısmetse hedeflerimize koymuş olalım. Ben burada Zeynep Hanım söylenecek zannediyorum. Süleyman Hocam başka eklemeniz var mıdır?
Yok, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim. Siz yine bunu YouTube kanalınızda bizim koymamız önemli değil. İstediğiniz gibi bu hakkı kullanabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. Değerli katılımcılarımıza tekrar ulaştırabilirsiniz. Biz de koymuş olacağız. YouTube kanalı bir taraftan yansıtılırsa ve Instagram hesapları çok soruldu Rızkül Hanım. Bu arada tabii bizim yayınımızda ismini çok anmıyoruz ama Rızkül Hanım'ın çok büyük, herhalde bütün yükümüzü çekiyor altyapıda. Kendisi kamerasını açıp bir selam verebilir. Çok teşekkür ediyorum. Herhalde en çok yükümüzü öncesinde, sonrasında, aralarda yönetmesiyle çok genç, çok iyi bir meslektaşımız. Çok iyi bir çıkış yaptı. Bu arada Mehmet Işık Bey zannediyorum tanıştığımız Mehmet Işık Bey vardı, özlediğim, zaman zaman ismini gördüm. Oysa buradan kendisine değilse de selamı gönderiyorum. Selamlarımı gönderiyorum. Genel manada bu eğitimimizde 3 konu üzerinde yoğundurduk. Tespit etme, psikolojisine bir bakış ergen psikolojisine, hızlı reaksiyoner bir duruma girmeme, tepki vermeme, özellikle limbik sistem kısmını hatırlatmış oluyorum ve ortak hedef belirleyerek hedefinde yanında olma, vazgeçeceği zaman yeni hedefi yine beraber koyma. Ya dün öyleydim, bugün böyleydim tarzı yaklaşımdan öte bir birlikteliğimiz güzel olacaktır diye düşünüyoruz çocuklarımızla bir üç kelimeyle özetleme noktasında. Çok değer verdiğim sorular vardı. Bunu Zeynep Hanım'ın pratik zekasıyla burada Bir çözüm üretmiş olduk. Beraber Instagram'dan bir yayında, önceden belirlediğim zaman çok uzatmayalım bunu da Nursat Hanım, Zeynep Hanım. Kısa sürede değerli takipçilerimizle ve yine farklı alandan takipçimiz olmayan ama beraber olduğumuz isimlerimize, koçluklarını yaptıklarımız ki zaten aynı zamanda takipçilerimiz duyuralım. Ve çocukların beceri noktasını nasıl anlarız? Bununla ilgili Nijerya'da çok güzel uygulamalar yapmıştı. Orada Ahmet Hocam şu an katılımcılarımız arasında. İlgili birimimizde eğer birlikteliğimiz var ise, orada bir kurumumuz varsa, başta etüt merkezlerimiz olmak üzere, biz orada belirlediğimiz ölçüde değerli Resul Bey'in, değerli Süleyman Bey'in de daha o noktadaki projeleri zannediyorum bende yok ama kendi o kurumları içerisinde çocukların beceri noktasına ait testler var. Bunlar kesin belirtiler oluyor. Yıllardır bu işi biz yapıyoruz. Değilse de bulunduğunuz bir kurumda testler yaptırtarak, testlere mutlaka güvenin, bilimseldir. Rahat bir şekilde çocuklarınızın beceri noktasını görmüş olacaksınız. Daha sonraki farklı eğitimlerde kısmetse, tekrar diyorum seminer değil eğitimlerde, Süleyman Hocam özellikle o 21 saatlik anne baba eğitimi var. Orada tabii ki her şey çok da teferruat üzerinde duruluyor özetlediğimiz şeylerin. Orada da beraber olarak birlikteliğimizi devam ettireceğiz. İnşallah her şey çocuklarımızın geleceği için onları hem duygu durumu yönüyle hem değerlerimiz yönüyle en iyi şekilde yönetme ki zaten sizler değerler olan, inançlar olan, hedefler olan anne babasınız. Anne babalarınızın, sizin anne babalarınızın yaptığı doğru şeyler vardı ama inanın sizin kadar bilgili ve bilinçli değildiler. Onlardan aldığınız uygulamalar da olabilir ama yeni pedagojik araştırma ve çalışmalarla yeter ki kime güvenip kimden bunu alacağınızı bilerek çocuklarınıza uygulamalar yaparsanız bu çocuklarınıza önemli katkı sağlayacaktır. Ben tekrar tekrar tüm katılımcılarımıza dediğim gibi neredeyse bir 50 kişi azaldı ama şu son 10 dakikada başladığı gibi bitti eğitimimiz. Gerçekten buradan teşekkür edip saygılarımı gönderiyorum. Peki Zeynep Hanım, benim diyeceklerim de burada sona erdi. Herhalde yayınımızın sonuna geldik.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz herkese.